Bak bakalım, bak. Bak kızım bak. Bak onlara bak bak. Bak merhaba de. Merhaba desene. Ya sen ne kadar çıkarcı bir hayvansın. Önce mamişi yiyeceğim. Sonra da çekime belki izin verin. Bakın size çok büyük bir jest yapıyor ve e, karnını açtı, gördünüz. <laughs> Çok şanslısınız, bugün Bambi ile karşılaşma şerefine eriştiniz efendim. <laughs> Gördüğünüz gibi bu çok çirkin bir kız. Efendim biz de Bambiş'le burada size M A C'in birkaç sezon önce yapmış olduğu Barbie koleksiyonuna benzeyen çok harika bir bahar makyajını sunmaktan gurur duyuyoruz. İyi seyirler. Bye bye. <laughs> Bugün size M A C'in e, zannediyorum geçen sene yapmış olduğu Barbie koleksiyonuna benzeyen bir makyaj yapacağım. Bahar makyajı olsun istedim. Far bazı olarak M A C'in Painterly rengini sürüyorum. Parmaklarımla sürüyorum. Daha sonra açık renklerde bir kalem, beyaz veya çok açık bej olabilir. Ben bu e, Isabelle Dupont'un beyaz rengini süreceğim. Neden beyaz kalem sürüyorum? Hemen anlatayım. E, çünkü yoğun pigmentli olmasını istiyorum buradaki gibi farımın. Sarı. Açık renkler biliyorsunuz çok pigmentli durmayabiliyorlar. Ben eyeliner kadar keskin durmasını istiyorum. Altı ne kadar açık olursa açık renkler o kadar belirgin oluyor. O yüzden beyaz renkle bu sarı kısmın nereye kadar çıkmasını istiyorsam o kadar kalın bir eyeliner sürüyorum. Bunu göz kapağınızın tamamına da sürebilirsiniz. Ama ben eyeliner şeklinde süreceğim. Kalın, çok kalın bir eyeliner. Belki biraz daha kalın. Kalemlerin kıvamları tabi biraz daha farklı olduğu için çok pütür pütür olabiliyor. O yüzden sürdükten sonra birazcık elimle yumuşatacağım onu. yüz yirmi sekiz far paletimden şöyle bir sarı renk alıyorum. Siz herhangi bir e, koyu mat bir sarı kullanabilirsiniz. Aslında parlak da olabilir. Çok da önemli değil. Nasıl ister, isterseniz. E, parlak olmazsa mat olursa daha kendini belli eder.
iki yüz altmış üç eyeliner fırçamı alıyorum. MAC'in iki yüz altmış üç numaralı fırçasını. Biraz Fix Plus'la ıslatıyorum. Eğer elinizde Fix Plus yoksa şöyle elime biraz damlatıyorum ve fırçamı ıslatıyorum. Ee, göz damlası kullanabilirsiniz. Visine, Visco Tears gibi göz damlası veya suni gözyaşı kullanabilirsiniz. Daha önce de göstermiştim onu videolarımda. Şöyle sarı renge fırçamı batırıyorum. Neden ıslatıyorum fırçamı Fix Plus'la? Daha yoğun bir renk elde etmek için. Beyaz rengin üzerine dikkatlice sürüyorum. Az önce Bambi ve Emre geldi. Bambi apartmanımızın köpeği. Sahibi var apartmanda. Ama bizim evde sürekli. Kapıyı açık gördüğünde giriyor. Şu an yerlerde yuvarlanıyor. Siz görmüyorsunuz. Fırsat olursa gösteririm. Çok sessiz bir çiftsiniz. <laughs> Ne yapıyorsunuz halının üstünde? <laughs>
Hayır, bu artık beni görmüyor. Direkt yerlerde yuvarlanıyor, açıyor artık orada.
Terbiyesiz kız.
Şey yapar artık hani böyle sevgi mevgi falan diye açıyor, açıyor.
Şimdi gelelim siyah eyelinerımıza. Ee, iki yüz on numaralı fırçayla süreceğim siyah eyeliner'ı. Şimdi MAC'in jel eyeliner'ını.
Bana pis sevgi sevgi.
Kalın bir eyeliner sürüyorum. Yalnız sürdüğüm eyeliner'ın şurada görmüş olduğunuz gibi sarıyla paralel olması gerekiyor. Rimelimi sürüyorum. M A C e, Zoom Fast Black.
Bu biraz kururken kirpiğimi takacağım. Size ayrıca bir takma kirpik videosu hazırlayacağım. Bugün yarın müsait olduğumda onu da çekmiş olurum. Tam üç çeşit tek tek, yarım ve bütün kirpik nasıl takılır, nasıl çıkarılır size göstereceğim.
Hepsi
Kirpiğe yapıştırıcıyı sürüyorum. Biraz highlighter süreceğim. Ee, Mary-Lou Manizer yüz altmış sekiz numaralı fırçayla sadece elmacık kemiklerimi sürüyorum. MAC'in iki yüz on yedi numaralı fırçasıyla kaş altlarıma aydınlık vermesi için sürüyorum. Yine aynı Mary-Lou Manizer. Yine The Balm'ın şöyle Down Boy. Yine allık fırçamla. Şöyle fazlalığını elimin üstünde alıyorum çünkü çok pembe bir allık. Biraz dokundurup fazla olmadığına emin olduktan sonra elmacık kemiklerime sürüyorum. Şimdi benim ruj paletimden şöyle bir e, fuşya sanırım. Böyle bir pembe var. Onu süreceğim. MAC'in iki yüz dokuz numaralı fırçasıyla sürüyorum. Bunu ilk kez süreceğim. Bakalım nasıl bir renk. Bahar makyajımız bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sarı, siyah ve pembe tonlarında bir makyaj oldu. Lütfen beni izlemeye devam edin.